Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Şu an radye temel aşamasında e, kalıplarımız aşağı yukarı ilaveleri yapılacak hale geldi. E, yüzeyleri kapatıldı ve e, ilave demir donatılarını yerleştiriyoruz. E, şimdi önceki videoları şöyle bir inceledim. Bazen demir diyorum, bazen çelik diyorum. Aslında bu çeliktir sayın arkadaşlarım. Çelik çubuktur. Ama eskiden beri kalma bir demir demir deniyor. O yüzden demir de deniyor. Yani ikisini de duyduğunuzda şaşırmayın, aynı şeydir. Yani çubuk demir dendiğinde bunu kastedilir. Çubuk çelik dendiğinde de bu kastedilir. Mesela derslerde siz hep çelik şeklinde görürsünüz. Hani işte kirişlerde montaj çeliği, bilmem ne çeliği, şudur, şu çeliği, bu çeliği diye görürsünüz. İşte pilye çeliği. Ama burada işte demir diyoruz. Şantiye aşamasında bu kafanızı karıştırmasın. Ayrıca bir iki yerde bir önceki videoda sesim kötü olmuş. Şeyden bahsedeceğim. Bu e, demir, bu yaptığımız işlemdeki e, çubuklara, demir çubukları yerleştirdiğimizde bunlara zımbalama donatısı da deniyor. Zımbalama donatısından kastımız nedir? Bu e, bütün kolonların yükleri gelip buralara bastığı için zımbalama etkisi. E, bunun teorik videosunu da yapmıştım ben. E, mesela döşemede falan şöyle kırar geçer arkadaşlar. Zımbalama budur. Bu zımbalamayı yapmaması için bu donatıları, özellikle kolon başlarına bu donatıları yerleştiriyoruz. Zımbalama donatısı denmesinin nedeni de budur. Ayrıca bazı yerlerde, buradaki ustalarda da mesela e, temeldeki şapo donatısı falan da diyorlar. Aslında şapo e, konsollarda, yani balkonlarda falan çıkma yapılan yerlerde konsollardaki e, demire verilen isim diye biliyorum ben. Ama ustalar, müteahhitler falan şapo dediğinde, temel şaposu şudur budur dediğinde bunu kastediyor. Yani bunu anlayın. Evet, beraber izleyerek bu aşamayı da yavaş yavaş bitireceğiz sayın arkadaşlarım. Bakın demirleri gelip yerleştirmiş. İçine yerleştirecekler. Sıhhi tesisatımız da yavaş yavaş sona gidiyor. Hala yirmi altı Ağustos tarihindeyiz bu arada. Tarihleri e, sürekli sürekli tarihleri söylememin nedenini anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani sürekli tarihleri söylüyorum ki iş olayları nasıl, e, hangi iş kaç günde bitiyor, bir araya kaç işçi giriyor, ne oluyor, onları algılamanız için. Mesela burada aynı anda hem kalıpçı hem demirci hem e, sıhhi tesisat çalıştığı için videoların sayısı artıyor ama bunları birlikte çalıştırabilmeniz gerekiyor. Bakın demirlerini bağlıyor. Görüyor musunuz? Telleri. Bir önceki videoda daha detaylı görmüştük. Biraz daha hızlı ilerleyelim isterseniz o zaman. Çünkü aynı işlemler tekrar edecek.
Bakın. Sağdan soldan her yerden telle düzgün bir şekilde bağlıyor. Ben şey sordum, bu borular kırılır mı? Bu borular kırılmaz dedi. Çünkü beton gelecek ya, betonun içinde taşlar falan da var biliyorsunuz. Onlarla kırılır mı dedim. Kırılmaz dedi ama dedi yine de dikkatli olunmasında fayda var dedi. Mesela Fırat'ın borusunu kullanıyoruz. Bu kaliteli bir boru. Bu aşamada kaliteli boru kullanılmasının çok önemli olduğunu Hakan Ustamız, zaten Hakan Ustamızla ben ileride röportaj da yapacağım. Onu da daha yakından tanımanızı sağlayacağım. Ee, kaliteli kullanılmasının iyi olduğunu söyledi. Şimdi hemen birazcık geriye gideceğim. Bir saniye. Bakın çirozları yerleştirmiş, görüyor musunuz? Çiroz dediği bir parça. Hani e, projede size bunları göstermiştim. Çiroz neydi? Çirozlar şunlardı bakın. Oralara götürmüş, çirozları koymuş. Bakın şunlardı. Gelip şöyle gördünüz mü? Çirozlar bunlar da o çirozları yerleştirmiş. Şuradan daha hızlı ilerleyelim. İlave donatılarımızı. Ha bir de bir önceki videoda şeyden bahsetmeyi unutmuşum. Bu ilave donatıları sadece atıp bırakacak mı? Hayır. Tabii ki bunları da bağlayacak. Ama önce hepsini bir hızlı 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 atıyorlar. Hepsi birlikte bağlayıp çıkacak işin içinden. Evet, bu da işte dediğim şu odaya denk gelen kısım. Mimariden bakacağız bunu. Buradaki su sayaçlarının süzgeci. Oradan veriyor. Bunları tabii gördükçe anlayacağız. Hiç merak etmeyin. Öyle şu an boru gibi görünüyor. Hemen geriye döner bu videoya bakarsınız, anlaşılır. Evet, gördünüz mü? Asansörün kalıbı ne kadar nizami, ne kadar güzel bir şekilde yapıldı. Şimdi e, burada da ortaya tutturmaya gerek var mıydı? Hatırlarsanız grobeton aşamasındaki gibi. Gerek yok. Orada çok fazla uzun olduğu için e, o şekilde yapıldı. Ya bunları genelde usta bilir. Usta kararını verir bunun. Burada bakın şuradaki perde dolarkenki ve şuradaki perde dolarkenki bak yüklerini aslında birbirini karşılaştırıyor. Anlatabiliyor muyum? Burada hani e, oradaki kuvveti F kuvvetini sıfırlıyor yani. Basit fizik bilgisi. Tabii onlar biraz deneme yanılma yoluyla ya da alaylı mı denir artık? Alaylı oldukları için biliyor bunu. Evet, yine şey yapıyoruz. Bakın ilave donatılar. Yanından her yerden ustamız. <laughs> Bu da diğer asansörün kalıbı. Aradaki perde. Biliyor musunuz? Heh, bunlar ne? Bir ara hatırlar mısınız? Takozdan bahsedeceğim size demiştim. Bunlar takoz işte sayın arkadaşlar. Bu takoz niye var? Şimdi koyduğunda e, perdelerin işte arasındaki mesafeyi tutmak için var bu takoz. Arasında belli bir e, santimde bir metrede bir bunları koyarsınız. Oralarda e, tahta, çünkü mesela nasıl anlatayım? Şöyle de yapabilir tahta. Onları falan yapmaması için her yere koyarsınız dümdüz çıksın diye. Ondan sonra da sıkarsınız birbirine düzgünce ağzından.
Ağzından düzgünce sıktıktan sonra e, bir sıkıntı kalmaz. Anlaşıldı mı? İleride özellikle bunu yukarıdaki istinatı yaparken daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Bir videoda şeyden bahsettiydim size. Belediye geldi ve e, demirlerimize bakmadı diye. Sayın arkadaşlarım, o orada hani beğenmedi demiştim bizim dışarıdaki çitlerimizi. Biz onları gönderdik, bunları getirdik. Bunları koyduktan sonra tamam dedi. Bunlar işte birbirine geçin. Aslında yani şöyle bir şey durum var sayın arkadaşlar. Diğerinin arasından geçebilir. Bunu da böyle bir insan geldi mi yıkabilir. Yani ikisi de sakıncalı. Ya da bunu bir rüzgar, delikli malzeme ama rüzgar yediğinde bunlar böyle devrilebiliyor. Yani her malzemenin bir faydası, bir zararı, bir sıkıntısı var. Ee, bakın bunlar koyduktan sonra tamam dedi. Zaten dedi ben de demir aşamasında yapı denetim onay verdikten sonra sıkıntı çıkarmam, merak etmeyin dedi. Ee, madem öyle niye sizin de denetlemeniz var yani. Bu e, işte ne deniyorsa artık bunları koyduktan sonra e, bize tamam dendi yani. Çünkü neden? Yarın değil öbür gün beton var yirmi sekizinde. Şu an her şey ona hazırlık. İlaveler diyor. Biraz daha hızlanıyorum artık, yirmi altı Ağustos tarihini bitirelim. Bakın yavaş yavaş bu tarafa geldi. Buradaki da, e, dairelerin pis suyu ve şey için, oradaki sığınak tuvaleti için. Kalıpçı ustamız kalıbı yavaş yavaş bitiriyor. Evet, bu yaptıkları ne? Ne bu yaptıkları? Bu kesi boru mesela, elektrik borusu. Şu an ne yapıyorlar sayın arkadaşım? Bakın şurası yirmi beş santimetre. Niye yirmi beş santimde bir? Bu boruları bu şekilde kesiyor. Bakın. Bunlar bir sonraki gün yukarıda yapacağımız istinat duvarının hazırlıkları sayın arkadaşlarım. İstinat duvarının içerisindeki demirler var ya, onları sıyırmak için bunları gerekiyor. Onları o aşamada göreceksiniz yine. Demirciler paydos yaptı. Ama şimdi şey, kıyı tesisatçılar götürü usulü anlaştığı için sayın arkadaşlar, isterse bir gün çalışsın, isterse beş gün çalışsın, belki aynı parayı alacak, tamam mı? O yüzden biz gideceğiz mesela, o yapmaya devam edecek. Ertesi gün ben size bitmiş halini göstereceğim. Anlaştık mı? Bakın. Bu da boru. Görüyorsunuz. Buradan oraya kadar algılıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bakın şu borununkini de görüyorsunuz. Zaten işini iyi yapan usta iyi yaptığını belli eder sayın arkadaşlarım. Şu an siz de bu ustanın işini iyi yaptığınızı algıladığınızı düşünüyorum.
Tellerle güzelce tutturmuş. Evet sayın arkadaşlarım, yirmi altı Ağustos tarihinde en son bu işlemleri yaptık. Hepsi aynı anda girdi. Şu an bizim aşağıda temel aşamasında eksiklerimiz neler? Ben size bunlardan bahsedeyim. Yarın da bunları tamamlarız. Öbür gün betonumuz gelir. Eksiklerimiz şunlar arkadaşlar. Tahmin edersiniz ki sıhhi tesisat bitmedi. Bakın şuradaki, e, perde duvarların, e, şakülleri, filizleri ya da dikine donatıları ne derseniz onlar yerleştirilmedi. Bu söylediklerimin hepsi aynı şey, yani kafanız karışmasın. Sadece hepsini kafanıza kazımak için hepsini söylüyorum. E, bunlar daha gelmedi, yerleşmedi. E, ondan sonra farkındaysanız daha elektrikçi hiç gelmedi. Daha elektrikçinin gelmesi lazım. E, elektrikçi de geldiğinde ona da işlemleri yaptıracağız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Sağlıcakla kalın.